Hepinize selamlar benim güzel takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün MasterChef'lerin en sevdiği yemekleri yiyeceğiz. Mehmet Şef'in, Somer Şef'in, Danilo'nun, hatta Hazer Şef'in de hiçbir yere ayrılmayın. Güzel lezzetler bizleri bekliyor. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Bu arada abone olup destek olduğunuz için de tekrardan çok teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Buyurun. İlk olarak Danilo Şef'in en sevdiği yemekle başlıyoruz. O da ne? Lazanya. Kendisi lazanyayı çok seviyormuş. Normaldir tabii ki. Ya makarna lazanya ya pizza. O da lazanyayı çok seviyormuş kardeşlerim. Ben de bir tane lazanya söyledim. Neredeyiz? Pizza Il Forno. Efendim İtalyan lezzetlerin buluştuğu bir yere geldik. O zaman lazanya gelince ben de buradayım. Evet, lazanyamız geldi. Şöyle göstereyim gibi işte kaşarlar falan içinde iyice erimiş etmiş. Hazır olana kadar çay ikram edelim dediler ondan sonra ama hızlı geldi. Çayla lazanya vazgeçilmez. Bu da Türk işi, Fırat Sobutay işi. Şöyle o zaman. Bu arada damak yakar, çok dikkatli olma. Bu kaşık gelmişse bir bildikleri vardır diyorum. Bu kaşıkla kendime servis edeceğim.
Yani ağzına atacaksın diye korktum onu, biliyor musun?
Kanka bir şey diyeyim mi? Amanın mor koyun. Yemek yiyince mutlu oluyorum da. Oh mon dieu. Gerçi bu Fransızca oldu ama. Mucho gracias. Arkadaşlar AVM'de bir lazanya yemiştim. Orada da gerçek bir İtalyan lazanyası yemiştim. Lezzetiyle ilgili konuşmuştuk falan. İşte mesela bunun farkı ne biliyor musunuz? Hani dedim ya, onda ya dondurulmuş sanırım kullanıyorlar. Malzeme kaliteli falan ama işte burada kendileri hazırlamış ve az bir yapay tat geliyor. Hatta yok yani. Bilmiyorum, belki de tam orijinali o da olabilir. Bilemiyorum ama orada böyle bir az pişmesinden kaynaklı falan da böyle bir donuk lezzet vardı. Ama burada gerçekten 10 numara var. Danilo Şef acayip sempatik bir adam. Ben kendisini bayağı sempatik buluyorum. Eski bir program vardı işte bu yabancı sunucuların olduğu. Orada ilk tanımıştım kendisini. Ardından da şu an oturduğum evin orada bir karşılaşmıştık kendisiyle de. İşi vardı, acil arabasına bindi ve gitti. Yoksa bir konuşup sohbet etmeyi çok istiyordum kendisiyle. Bence damak zevki olarak falan da başarılı buluyorum kendisi. Yani Türk lezzetlerine de hakimiyeti gayet var. Bu arada bak burada havuç falan. Yani bu tam benim işte böyle bildiğim lazanya tarzında geldi. Danilo Şef, iyi ki varsın valla. Bunun fiyatı 495 TL olması gerekiyor. Peki izleyen takipçilerimden mutlaka dünya mutfağını seven vardır. Sizce fiyat olarak nasıl? Yani siz mesela veriyor musunuz? Veren var mı arada böyle? Hani çünkü biliyorum öğrenci takip eden arkadaşlarımız da var. Çalışan, ondan sonra farklı damak zevklerine sahip olan arkadaşlarımız da var. Bunu o dünya mutfağının deneyimini seven kişilere soruyorum. Yorum atarsanız sevinirim. Hani bu fiyat normaldir. Hani zaten çok yerde de öyle falan diye. 600 liraydı sanırım bizim AVM'de yediğimiz yerde. 600 lira, 690 lira lazanyanın fiyatı vardı orada.
Nasıl Fırat Sobutay'a döndüm? Bıçağı bıraktım, direkt şununla daldım ya. İyi ki ülkemizdesin. Şey demişim. İyi ki geldin kardeşim. Ya vallahi ben kendilerini seviyorum. Burada da lazanyanın lezzetini dediğim gibi ben çok beğendim. Hani bu benim damak zevkime tam böyle hitap eden tarzda oldu. O zaman biz böyle buraları tırtıklayalım. Diğer şefimizle devam edelim. Evet, şimdi kelle paça içmeye geldik. Acaba kelle paçayı hangi şefimiz seviyor? Kardeşler hangisi seviyor acaba? Ama geldiğinde söyleyeyim şimdi. Heyecan olsun değil mi? Heyecan olsun mu? Olsun olsun. Heyecan olsun. Bu arada Kuzey'e geldik. Orada içiyorum kelle paçayı. Aslında burada şöyle güzel de bir söğüş de yiyebilirdim ama beyin yemiyorum işte ya. Beyni az yiyor. Bu arada bir tane kelle paçamızı söyledik. Yarım söyleyecektim. Sonra tam söyleyeyim dedim. En azından tam porsiyonu görün. Sonuçta fiyat veriyoruz, şey veriyoruz. En azından tamı görmüş olun istedim. O zaman kelle paçam gelince ben de buradayım. Bak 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 bak. Kelle paça geldi. Üf. Üf. Yemin ederim şunların eczanede satılması lazım. Eczanede satılması gereken şeyler. Kelle paça. Biraz böyle bir terbiye edelim. Sirkesini döktük mü? Döktük. Yazın ortasında da kelle paça yedik. Bugün iptal. Bugün ciğerler yandı. Bu akşam susuzluğa doyuldu. Geldi mi? Tuna Tavus kardeşim bunu kafaya dikiyor. Tek atıyor. Sarımsağımızı da böyle bir ekledik mi? Geliyor. İşte şimdi şunları döktükten sonra bambaşka bir lezzet oluşuyor. Ama ayarına koymak gerekiyor. Yani yoksa ne çorbadan tat alırsın, ne yediğinden de tat alırsın. Aa, Hazer Şef. Söylemedik. Hazer Şef eski Masterchef olan şefimizin en sevdiği yemeklerin başında yer alıyor. Kelle paça. Kendisi işte uzak doğu mutfakları, işte Tayland falan, onları da çok seviyormuş ama ondan sonra ben bize böyle en yakın mutfakla başlayayım dedim yani. Biz de bizim mutfağımıza gelelim dedim. Onda da kelle paça olmazsa olmazıymış kendisinin. Ben eski ekiple Ataşehir'de bulunan kendi restorana gitmiştim işte bir çekim için. İlk siyah hamburgeri de orada yedim diyebilirim 4-5 yıl önce. Ondan sonra gıda boyasıyla değil de işte aktif karbonla yapan yerde orası. Sonra daha tuvaletten çıkamadık ayıptır söylemesi. Yani bayağı bir midemizi gerçekten bir yordu. Onu söyleyeyim. O aktif karbon muhabbeti. Lezzetliydi diye hatırlıyorum. Şeyi çok beğenmiştim orada. Turşu olayını falan çok beğenmiştim. Ama mesela bazı işte restoranlarını işte Avrupa yakasındaki falan bazı yerleri mesela beğenmeyenler falan da çok. Sanırım Bebek'teki yerini falan kapatmış diye duydum.
Ama bizimki sanırım ilk zamanlarıydı. Ondan mı? Abi çok şey oluyor öyle. Hani insanlarımız da hani bazen değişik, hani meyve veren ağaç taşlarının durumu da oluyor. Ama bazen de çok büyürken birileri lezzeti de istediğin kadar şef ol kaçırabiliyorsun. Ya şimdi isim vermeyeyim mesela. Benim yarışmacılardan böyle restoranlara gittiklerim falan var. Video içinde veya video dışında. Ondan sonra şeyden sonra da bayağı lezzetlerinde bozulmalar oldu yani. O üzücü oluyor. Hani o lezzeti korumak gerekiyor. Kötü yapıyorsan hep kötü yap, iyi yapıyorsan hep iyi yap. Gerçi Hazer şefimiz magazinsel olaylarıyla da gündeme geldi. Ben Sıla'yı çok severim, şarkıcı Sıla'yı. Yaklaşık işte çocuklar bu kadar Atlas yoktu. Pera falan varken hanımla biz sürekli giderdik. Eşim de çok seviyor dinlemeye. Sonra Sıla'yla manitaydı. Biliyor musun sen? Sevgililerdi. Başka restoran var mıydı ya? Hamburgercide bir tane daha bir şey vardı, tamam. Ben hamburgerci dışında gitmedim. O zaman şuradan biraz daha alalım. Ha bu arada bunun fiyatı 210 lira kardeşlerim. Onu da söyleyeyim. Gayet de lezzetli. O zaman biz buraya böyle ıyıl ıyıl gömelim. Diğer mekanla geliyorum. Evet, şimdi karnıyarık yemeğe geldik. Çalakaşık isimli bir lokantadayız kardeşlerim. Şimdi gideceğim. Bir tane böyle bir karnıyarık alacağım. Şefi de gelince söylerim. Evet, karnıyarık geldi. Ya şöyle komposto aldım bir de. Kompostoyu da çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Burada da şeker ayarını çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar sabahtan beri yürüyoruz. Hani bazı yemekleri bulmakta zorlanıyorum. Özellikle bir tanesini. Bulunca göreceksiniz. Şimdi şöyle güzel bir çatal. Oh. Oh be, bak kıyması falan yalnız bol bol. Patlıcanca da patlıcanca. <laughs> Vallahi güneşten beynim döndü. Patlıcanda da acılık yok. Bu arada bu Somer Şef'in çok sevdiği bir yemekmiş. Özellikle anneannesi sanırım bildiğim kadarıyla çok güzel yapıyormuş bunu. Ya da rahmetli mi bilmiyorum. Hani ona göre bir şey diyemem. Ondan dolayı bayağı o en sevdiği, en favori yemeği karnıyarıkmış. Bak bu arada gerçekten bu da uzun zamandır yediğim en güzel karnıyarıklardan birisi. Porsiyonu da gayet büyük. Ama fiyatı ne kadar hiç bilmiyorum ha. 150. 150 lira olabilir çünkü içecek 55 liraydı sanırım. İkisine 205 lira para verdim. Bu kompostonun en güzel hali bir de et dönerle çok seviyorum. Bir de domatesli bulgur pilavıyla çok seviyorum. İşte soğanlı falan bulgur pilavı tarzıyla da acayip seviyorum. Çok yakışıyor onunla da. Bak Mehmet Şef'le Somer Şef'in elinden yaptığı yemekleri yemeyi çok isterim. Yani onun ikisinin el lezzetini acayip merak ediyorum. Somer Şef'in de öyle. Somer Şef'le böyle benzetiyorlar bazen. Eski hallerim, saçı çıkarmış hallerim falan. Somer Şef'e benzetiyorlar. Ya mesela geniş tarzı falan Somer Şef'in çok güzel. Ben giysem hiç o kadar yakışmaz. Tarzı yani, giyim tarzı falan çok hoşuma gidiyor benim Somer Şef'in. Bence çok başarılı. O zaman ben buraları bir gömeyim. Geliyorum kardeşlerim. Somer Şef'imizin en sevdiği yemeği yedik. Karnıyarık. Bence keyiflisin, zevklisin.
Ben de ama iyi yapılması lazım, riskli. Şu an çok beğendim. Geliyorum. Ey Mehmet Şef, sen ki nice aşçılar yetiştirmiş, nice yemekler yapmış insansın. Sırf senin için İstanbul kazan ben kepçe erişte aradım. Hemşerim, canım şefim. Ben değerin çok ayrıdır seni. Ben çok seviyorum seni. Efendim erişte seviyor. Sevdiği erişte de şöyle söyleyeyim. Neyli? Ceviz ama ehli mi? Bir peynirli. Hemen onun bir düzgününü söyleyeyim size. Direkt şey ya, adını sen getir. Ha, keşli. Keşli cevizli erişte seviyormuş. Bulamadık. Erişteyi bulamadık. İstemesem var ya her ev yemekçide bulurum. Şimdi paket servis yapan işte Adile Sultan diye bir yer var. Gittim oranın mutfağından kendim aldım. Anam sarma dedi gitmişler. Eyvallah kardeşim sağ ol. Gittim aldım. Furkan dedi ki ben lahmacun yiyeceğim abi. Bir yerde iyi. O lahmacuncuya oturdu. Ben de lahmacuncuda şimdi şunu yiyeceğim. Yoksa ceviz meviz bulaydık çok güzel olurdu. Oo Furkan Bey tabii sizin oh soğanlar, şeyler, lahmacunlar. Şöyle tuzu da alalım. Ya bak şehir adresine kadar geldim ha. Ulan eve dönelim artık dedim akşam çünkü hava kararıyor. Evde kendim yapayım şu erişteyi. Şöyle bir gösterelim. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Bunu zaten şeyler müsaade de veriyor. Sipariş uygulamaları yemek. Oralardan lokasyon lokasyon bakıyorum arkadaşlar. Sem sem adres girip işte yapan yer var mı? Var. Hepsi ama şey mutfak. Adresleri yok. Ne derler ona? Hayalet mutfak. Yani bir mutfağın içinde işte yapıyor. Sadece paket çalışıyor. Ama şöyle bir şey var. Bu zaten var o sistem. Aynı mutfakta 3 tane mi 4 tane mi ne mekan açmış. Hepsi aynı. Aa diyorum burada var lan, bir bakıyorum. Aynı şirketin bilgileri, aynı şeyin bilgileri hepsi aynı. Öyle olunca bir de oradan patladık. En son dedik yani mesela buranın adresi vardı. Gel al, gel al muhabbeti olduğu için buranın adresi vardı. Direkt buradan geldik. Eriştemizi aldık. Yani aslında Mehmet Şef kebabı da çok sever. Yani et falan seviyor. Tokat kebabı yiyecektim mesela. Onu da böyle denk getirip bulamadım yani tokat kebabını yapacak birilerine. Ama velhasıl kelam sonuç olarak yaklaşık bir bu süre zarfında size söyleyeyim. Perayı aldım, antrenmana bıraktım falan oldu filan oldu. Bunları hallettim. Mehmet Şef'in o en çok beğendiğim, böyle sevdiğim sert görünüşünün o altında bir pamuk gibi bir kalp oluşu kendisinin muazzam bir olay ve kendisi et konusunda falan da yani diyorum ya bu ellerinden ben şeflerin Mehmet Şef'le yani Somer Şef'in elinden yemek yemeyi çok isterdim. Kendilerinin hazırladığı. Buna ya üstüne bir şey atak bari, bir şeyler olsun. Bunda bir şey yok mu? Şu pul biber olabilir mi? Bu da mı sumak? Isot mu bu? Ne? Bir şeyler döktüm maksat tatlansın abi. Erişte de böyle hiç gitmiyor yani. Şunun yanına bari kuru fasulye falan alaydım. Sarmanın tadına bakak mı? Sever misin?
Severim.
Ah.
Ye.
Dedim abi.
Bayıl işte. Ye bayıl kardeşim. Vallahi bugün direkt MasterChef'lerin sevdiği yemekleri denedik. Sonuncusu hiç beklemediğim o erişte. Yani başka yemek arasaydım kesin bulurdum. Ama buna zor da olsa bulduk eriştemizi. O Furkan Bey, lahmacunuz geldi. Buyurun. Oo. Bir parça verirsin artık be Furkan. Ha?
Düşünürüz.
Düşünür müsün? Eyvah. İsot muydu buradakiler?
İsot evet.
Tamam, süper. Velhasıl bugün şeflerin yemeklerini denedik. Yani sevdiği yemekleri yedik. Gerçekten kendileri Türkiye ve dünya çapında uluslararası şefler. Hepsini de ayrı ayrı seviyoruz ama dediğim gibi Mehmet Şef özellikle ayrıdır. Somer Şef'i de ayrı severim. Ondan sonra sizleri de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok keyifliydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.